Çocuklar size dondurma aldım. Hadi alın bakalım.
Ben hadi bunda.
Aa, Esma'nınki kalmadı.
Esma'ya yok.
Esma'ya yok. Ne yapacağız şimdi? <laughs> Esma seninki yok anneciğim.
Esma ne yapacağız?
Esma, ben sana dondurma almayı unuttum.
Esma sana almayı unuttum. Bir parmak.
Aşkım.
Ya bir parmak istiyordum ben.
Sen par- buz parmak mı istiyorsun? Ama o da çok güzel. Twister da çok güzel. Esma ne istiyor?
Ama ben onu da seviyorum. Ben Twister seviyorum.
E, kim Esma'ya verecek? Esma'ya verecek misiniz?
Ben de Twister seviyorum. Bunu da bunu da.
Esma. Seninki yok anneciğim, ne yapacağız? Neyse bir şey olmaz.
Esma üzüldü.
Bir dahakine sana alırım, tamam mı?
Kaç?
Esma. Kızım.
Esma çok üzüldü.
Çok üzüldü. Sen verir misin ona?
Hayır ben vermem.
<laughs> O zaman Eslem versin ona. Eslem ona dondurmanı verir misin? Vermiyor musun? Alya versin o zaman. Ama kimse sana vermiyor Esma. <laughs>
Para da kalmadı.
Evet, paramız da kalmadı. Ne yapacağız anneciğim? Şaka yaptım. Kızıma da aldım. Al bakalım. İstemiyor musun?
Ay köpekten istiyorum.
O zaman Eslem'e vereyim. Eslem al anneciğim.
Al.
Sen Twister mı istiyorsun? Yoksa buz parmak mı istiyorsun?
Anne istiyorum ben. Anne. Evet.
Tamam al o zaman. Bu da Eslem'e.
Sen de bunu ver.
Mutlu oldun mu? Ha? Mutlu oldun mu aşkım?
İkimizin aynısı minnoş.
Hadi ye bebeğim. Hadi gel. Hadi gelin. Kuma gidelim mi?
Evet.
Hadi gelin oynayalım o zaman. Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Kum oynuyoruz. Kum oynuyoruz.
Ne yapacaksınız ki?
Kumdan kale yapacağım.
Yapabilecek misin?
Ama ben yapabiliyorum.
Bakayım güzel oldu mu? Oo, çok güzel oldu.
Oldu. Bir tane de ben yapayım.
Yapabildin.
Bir de bununla da yapacağım.
Hadi birer tane yapın bakalım kiminki güzel olacak.
Bana ver ya. Ben mi yapacağım anne? Al.
Tamam hadi şimdi Hira abla yaptı, sıra sende.
Ben de.
Hadi sen yap.
Esma'da.
Esma mı yapacak? Tamam o zaman Esma yapsın. Esma batırdın kendini anneciğim, ne yapmışsın böyle?
Şimdi kapatacağım. Anne ya.
Esma. Niye bozdun Hira? Beğenmedin mi?
Yok beğenmedim. Güzel olmadı.
<laughs>
Biraz ben de. Hadi baştan yap Alya.
Hadi yap bakalım.
Ver bir ben koyacağım bakalım.
Hadi Alya yap, sonra Hira ablaya ver ya da Eslem'e ver.
Ver biraz ben yapayım. Ver ben. Yap buraya.
Şu tarafa yapsan daha iyi olmaz mı Alya?
Ver biraz ben yapayım.
Hadi şimdi bir tane Eslem yapsın. Eslem bakayım sana.
Ama
Eslem bana bakar mısın? <laughs> Ne olmuş sana böyle?
ben daha güzel yapıyorum. Onunla olmaz ki, pembe kürekle olur.
Evet sen güzel yapıyorsun.
Ay bunun elim.
Hadi bence karışmayın, bir tane de o yapsın.
Ama sonra ben yapacağım.
Tamam sonra sen yap.
Ben de şuradan.
Sen bir tane yaptın zaten.
Ben ben bekle ben de oluyor hep.
Hadi yap bakalım. Bakalım oldu mu?
Ama kaldı.
Kaldır bakayım.
Mesela
Aferin sana. Birazcık bozuldu ama olsun.
Ama çok bozulmadı.
Evet çok bozulmadı. Güzel oldu.
Nasıl yaptın?
Aferin sana. Sen ne kadar akıllısın böyle. Aferin Eslem'e. Hadi şimdi bir tane Alya da yapsın.
Ama ben de yapıyorum. Ama Alya yaptı.
Esma ne yapıyor?
Tabii ki bu kadar.
Esma ne hale geldin böyle? Esma bakayım sana.
Esma da ondan yapıyor.
Esoş. Esma.
Koy hadi bastır.
Anneye bakar mısın kızım?
Bitti bitti yaptı.
Ay ne olmuş sana böyle? Hadi Alya şimdi sıra sende aşkım.
Bunu da koy. Esma tamam sen karışma.
Bir tane de sen yap.
Ben de bundan yapacağım.
Hadi yap bakayım.
Yardım et. Yardım et.
Bu tarafa yap kızım.
Sen belki yapamazsın.
Yap yap oraya yap.
Çok yapıyorum ben.
Hadi yap.
Ben de çok yapıyorum. Bak bana bak. Ben de.
Aa bozuldu. Bir şey olmaz. Bir dahakine yine yaparsın. Esma sen bunu yaptım. Çevireyim mi ben? Çevireyim mi anneş?
Esma o kadar uğraştın şimdi bozuldu.
Evet bozacaksın. Dur bakayım.
Ama ama o yapış.
Dur bakalım tek elle çevirebilecek miyim?
Dur yeter. Nasıl yapacağım?
Dur bakayım yapabilecek miyim anneciğim?
Böyle ters çevirecek.
Çevireyim mi?
Evet.
Hadi çevireyim bakayım. Hoppa.
Hadi. Bastırın. Ya.
Aa olmadı ama niye olmadı bu?
Benimki oldu.
Aa bak Hira ablanınki ne kadar güzel oldu.
Gel. Gel Esma birlikte yapalım ya.
Hadi hadi koşun koşun hadi. Hadi scooter'ını al kızım. Al.
Sürümlü. Sıkıdan senin.
Mahvoldunuz ya. Hele halinize bakın, baksana ne yapmışsınız böyle?
Geliyor. Anne.
Eslem bakayım suratına. Ah kayboldu. Nereye gitti bu?
Gitti.
Nereye gitti?
Bilmiyorum o taraflara gitti.
Ben göremedim. Hadi gelin gelin.
Bizi arıyor.
Eve gidiyoruz hadi.
Gelmeden gidelim.
Aliye mahvolmuşsun. Ne yapmışsın kendine böyle kızım? Çamur olmuşsun hep. Hadi gel. Esma bakayım sana. Esma suratına bakayım senin.
<laughs>
Ay kızım bu ne? Hadi hemen banyoya hadi. Hadi duş almaya gidiyoruz. Hadi gelin. Çocuklar yeşil dev burada. Bekleyin gitsin.
Yeşil orada.
Gitmesini bekleyelim. Gördün mü? Baksana.
Bizim evi takip etmiş.
Hadi yavaşça sessiz olun. Sessiz olun yürüyelim. Gelin gelin. Yavaş. Hira dikkat et Hira. Hira Eslem Eslem. Gel gel. Hadi gel.
Esma seni görecek.
Eslem arka. Arkamızda oynuyor hala. Eslem gel gel gel.
Gel sen ne yapıyorsun Hira ya? <laughs> Sen hiç rahat durmuyorsun bak. Gelip yakalar seni bak söyleyeyim sana.
Yeşil adam diyor.
Evet yeşil adam değil bu kızım, yeşil kadın bu.
Bizi yiyecek. Bu kimi?
Eğlendiniz mi?
Evet.
Efendim anneciğim. Ama mahvoldunuz kızım, bu hale bak ya.
Bak, bak yerde ne buldum.
Nedir anneciğim o?
Tatlı.
Aa o nedir?
Önce yeşil adam
Hadi gel aşkım. Aa kaybol. Ah uçtu mu o? Ne oldu ona öyle? <laughs> Kayboldu. Hadi gelin eve gidiyoruz. Alya düşeceksin gel, mahvolmuşsunuz ya. Şu halinize bakın.